Evet, selam, selam can dostlarım, canlarım selam. Hepinize selam. Az önce Instagram'dan e, bir sürpriz yapıldı. Daha önceki gönderen kişi değil. Instagram'a yazdı, lütfen dedi. E, şey, neyse anlatırım. Dur az. Çünkü ayakta daha fazla duramıyorum. <laughs> Azıcık duruyorum, azıcık oturayım arkama kaç, açık. Kız hapı kaçacak. Aha tuttum. Burada biraz daha diyeleyim. Dur, az oturdum. Az daha diyeleyim. Ayağa kalkayım. Neden bakıyorum buradan biliyor musun? Ee, bana işte şey göndermiş. Ee, Instagram'dan yazdı. Benim numaramı istedi. Sana dedi buraya yakınmış Giresun'dan bir yerde. Sana yakın dedi. E, Keyfan'dan, buranın Keyfan şeyi var. Karışık ızgara gönderiyorum sana dedi. İşte tavuktan şeyden pahalı olduğundan <laughs> bahsetmiştim ya herhalde. Ondan mıdır, nedendir bilmiyorum. Ama benim de canım bayağı çekmişti. Ee, şimdi o kişi gelir de yolu bulamaz diye buradan bakayım işte. Ee, şeyle mi gelecek? Aynen böyle şeyle gelecek herhalde. Ayakta duramıyorum az. Neyse burada sesten anlatamam. Çünkü ses çok var. Ee, ayakta da duramıyorum. Ben şeyde yerken anlatırım. Anlatırım size. Hem sohbet olmuş olur sizle. Yanına içecek dedi. Yok dedim. Benim yoğurdum var dedim. Hem ayağıma iyi geliyor. Ben ayran yaparım dedim. Şimdi şurada ayran da yapayım. Şu büyüğüne yapacağım. Yanımda bulunsun. Bunu bırakacağım da orada bulunsun. Çünkü sürekli ayrana ihtiyacım oluyor yattığım yerde, oturduğum yerde. Bu zaten ayranlıydı. Biraz çalkaladım. Zaten yeni ayrandı. Dünkü ayrandı. Bu sefer şu eski yoğurdum kaldı biraz. Bundan yapacağım. Ekşi ama olsun. Ekşiyi seviyorum. Şimdi bunu bir güzel sallayayım. Evet, ayranımı yaptım.
Şimdi şuna koyacağım ve arabaya asacağım. Sabah bir tur ben... Oy, dışarıdan çok gürültü var, dur. Ay, şurayı kapatayım. İçeride öbür tarafta sakinliğe alışmışım. Arkadaş içer, bu, bu tarafta çok gürültü var. Uy, ayağımdan çıkıyor şu. Şey, ya dün akşam da bizim bu üst tarafta arkadaş ezan okundu. Ezandan sonra bile uyumadı bir genç kız. E, sesi yani bir erkek bir kadın, e, kız sesi. Erkek de çocuk sesine benziyor. Herhalde ailesi evi, ter- <laughs> evi terk etmiş ya da köye möye mi gitti? Bir yere tatile mi gitti? Çocuklar kalmış. Herhalde yani bir erkek çocuğu kalmış. Sabaha kadar güldüler, oynadılar. Kafa dağıtıyorlardı galiba. Sabah e, e, yani saat yedide yattım ya. En sonunda kendi ayağımla gittim de e, artık şeyi kapattım ya. Oradan o zaman işte yürüdüm şeyle. Yürüteçle. Sonra sabahtan ona dayanarak bir daha orayı açtım sabah dedim size saat on bir gibi falan. Bir daha o yürüte, yürütece dayanarak ben balkona gittim. O şeyi bir daha sürgüyü bir daha e, açtım sürt, açtım yani hava alsın diye. Odam. Ondan sonra çünkü orası kapanınca nefes alamayayım. Benim o yatak odam hep açık. Şeyi yani yarım açıktır hep kapısı. Nefes al, alıyorum çünkü orada. İşte çocuk rahatsız etti. Ee, bağırmadım da bir şey de demedim. Sadece gidip e, zorla gidip şeyle birlikte e, bunu bu gitmiyor oraya biliyorsun. Elimdeki o yürüteçle Walker'la gittim. Yavaş yavaş e, hani uyuyamıyorum diye demek ki bazen sıkıntı olması gerekiyormuş. E, gittim oraya, o pencereyi, o şeyi, sürgüyü çektim. Sonra döndüm, geri döndüm yavaş yavaş. Gerçi on beş yirmi dakikada geliyorum yatak odama oradan, o, aynı yatak odanın yanında mesela benim balkon. Ama oradan oraya tabii ki on beş dakikada geliyorsun ama olsun. Evet. Geldi. Tamam, seni çekmiyorum. Çocuk beni çekme dedi. Çekmeyeceğim. Evet.
Çocuk abla dedi beni çekme dedi. Tabii ki saygı duyuyorum. Geldi. Allah gönderenden razı olsun. Anlatırım şimdi yemek yerken. Bir de bunu çok seviyorum ben. Çok seviyorum. Evet. Bunu da takalım buraya. Haydi odaya. Abi şimdi bak arkasını çevirdim şimdi görüyorum. Aziz Allah Celle, Aziz Allah Celle. İkindi ezanı. Ha bunu şimdi göreyim bak cebi var. Cebi var ha onun. Evet. Aziz Allah Celle. Şu pencerem hep açık benim şeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nelerimiz var. Naylon sabır şeyi. Allah razı olsun bir kadın vermişti yani Almanya'dan yanına gitmiştim de beni ya çağırmıştı da. Bakın ne kadar güzel. Oy oy maşallah. Oy oy yeme de yanında yat. Allah razı olsun. Keselerine bol bereketler versin. Ölmüşlerinin ağzında bulunsun inşallah. Şimdi şunun içinden şey bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Evet canlarım. Yüz yüze selamlar tekrar. Tam da ezan saatine rast geldi bak. Yemeği mi yiyeyim anlatacağım. Ay ne güzel okuyor ya Rabbim. Bu arada İşçiler Bayramı tüm herkesin, hepimiz bir emekçiyiz. Emekçiler Bayramı kutlu olsun. Bugün Emekçiler Bayramı, bugün günlerden çarşamba. Ey gidi çıkabilsem daha o ezanı ama duyusuzdur inşallah. Yurt dışında ezan sesini minarelerden dinleyemeyenlere gelsin. Biz çok şanslıyız, çok.
Arkadaşlar bana kızmayın, ben sabah kahvaltısı yapmadım. Birlikte sohbetle yiyelim işte. Ama ben yiyeyim. Bir bunun zevkini tadarak böyle bir yiyeyim. Ondan sonra anlatacağım. Anlatacaklarım var. Evet işte benim şu anki hayatımda bu. Televizyon izlemek. Yemek önüme gelirse yerim. Mutfakta ne varsa bakarım. Günde bir kere yiyorum. Sabah kahvaltı bazen yaparsam yaparım. Şimdi hem bunu izleyeyim hem de yemeğimi yiyeyim. Bak. İki ay, iki yıl sonra bebeği bırakıyor, bakmıyor annesi. Bunlara bırakıyor. İki yıl sonra da gelip çocuğu alıyor. Polislerle birlikte. Bu bizim aynen sütlüye benzedi. Gözüm ağlıyor şimdi. Bizim evden cenaze çıktı diye. Aynen bizim evden de cenaze çıktı. Aynen. Şunu sütlüyü hatırladım. Sağ oluyor bak. Canım. Vermeyeceğim o zaman. Oy oy oy. Ay, bir buçuk aylık yeni almış. Of, izleyenler vardır bunu. Sizin aranızda canlarım. Bugün. İşte bak doğuran mı? Bakan mı? Allah'ım yarabbim. Allah sen sabır ver. Kendi acım da var ya, içim dağlandı. İçimde keşke onunla izlemeseydim, yemeseydim. Yemek benim yedi, ben yemek yedim. Hep karıştı. Hep karıştı. Az bunu tam izleyeyim. Az ağlayacaksam ağlayayım, içimi dökeyim de ondan sonra konuşuruz. Bir sakinleşeyim, ondan sonra konuşuruz. Reklama girdi de ben de kendimi biraz rahatlaştırdım. Anam gerçekten doğuran mı büyüten mi? Büyüten. Yani doğuran bırakıp eğer doğup da gittiyse büyütene çok acı veriyor. İki sene ne demek ya? İki sene de öyle bağ, bağlar kuruyorsun ki arası, aranda. Kedi olsun çocuk olsun. Ne kadar bağlar kuruyorsun.
Ve ondan sonra da tabii ki kadın doğru söylüyor. Cenaze kuruldu bizim, evet. İki gün önce alınmış. Daha yeni gördüm. Ben de yemeğe başladım. Burada e, zaten size de gösterdim ya, bunu izleyeceğim dedim. Onlar yeni geldiler daha. O konu yeni, yeni işleniyor. Daha önce izlememiştim. Bunları görmemiştim. Evet, neyse, kendime geldim biraz. Çok icik, icikerek ağladım çok. Oy. Gözümün önünden böyle Batı'nın çocukluğu da geçti gözümün önünden. Torunum Göktuğ da geçti gözümün önünden böyle. O küçücük beden orada oynuyor ya, şey yapıyor ya. Ay neyse. Neyse. Şimdi e, şeye girecektim ben. Böyle e, kendi kendime böyle oturuyorum, uzanıyorum. Tam şeyi anlatayım, anlatıyordum zaten. O arada şey geldi. Kapıya çaldı. Telefon açtı, telefon da kapandı. Ee, bu Keyfan'dan getirdiler ya işte. İşte dün gece dedim ya, oraya gitmemle, şu şeye gitmemle e, biraz cesarete bindim. Onu anlatıyordum. Full e, şeyin etrafından böyle bu e, Volkur'la böyle oralarda dolaştım. Hatta W C'ye kadar gittim, mutfağa kadar bugün gittim. Tekrar geri geldim. Batı da arkamda dolaşıyor. Ee, çok sevindi. Beni zaten şey içerideymiş o. Ona çağırmayayım dedim. Her şey için çağırmayayım dedim. Bakalım dedim. İlk defa bak ilk defa balkona çıktım ben. Buradaki balkona ilk çıktım. Dün işte sabaha karşı işte e, balkonun şeyini sürmesini çektim. Sonra da sab- e, saat on birde de çıktım kapattım. Bak gene çıktım kapattım. Helal olsun dedim bana. Yani oradaki eşikten atladım. Biliyorsunuz ayağımı sürükleyerek götürüyordum. Tam çok öyle sağlam gibi yürüyemesem de bugün cesaret oldu bende. Tuvaletime gene Volkur'la gittim geldim. Mutfağa kadar onunla gittim geldim. Ondan sonra tekrar buraya geldim. Tabii dedim ya, uzun sürüyor gelişim. Yoruluyorum, dinlenerek geliyorum. Ee, ama alışıyorsun. Alışıyorum. Bu alıştırmayı da yaptım. Bu da iyi oldu. İki gündür hiç basamıyordum. Çünkü bir ağrıma vardı, dikişlerimde bir sızlama vardı, bir zonklama, bir şişme vardı. Basamıyordum. Bugün işte geceki o cesaretle o sabahın altı, yedi, dedim ya altısına, yedisine kadar hani durmadı da en sonunda çekeyim dedim şeyi. Uyuyamadım da.
Ha cesaretlendirdi beni bak. Bağırmadım, kızmadım da düşün. Kötü bir e, şeyi yani bazı şer insana hayır getiriyor. Görüyor musun? Cesaretlendirdi beni. O anda böyle niye dedim hani biraz şey oldum, kendi kendime söylendim ama hiç sesimi çıkarmadım orada. Niye dedim bu saatte böyle yapıyorlar hani dışarı ışımış, ezan okunmuş artık. Niye balkonda bıdır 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 konuşuluyor? Hani buraya geliyor olduğu gibi. En sonunda bak o bana cesaret verdi. Neyse gittim geldim, dolaştım geldim, yattım. Sonra benim telefonumdan ses gelmiyor bana. Instagram'a bakayım dedim. Yani sosyal medyalarıma bakayım dedim hani. Instagram'da şeyime bakmak istedim aslında ben videomun önce oraya atıyorum ya. Ona baktım. O taraftan bir böyle mavi mi kırmızı mı ne yanıyor orada bir şey yanıyor işte. Bir ışık gibi bir şey. Baktım mesaj gelmiş. Demiş e, ben şeydeyim Giresun'dan. Keyfan'ın da o taraflardaymış herhalde. Ben sana dedi ızgara göndermek istiyorum. Yok sağ ol dedim. Teşekkür ederim dedim. Ben e, kalkıp hani peynirimle şeyim poşetin içinde burada. Şunu da poşetin içinde. Sevilcan'ın getirdiği o peynir, zeytin, işte yeşil peynir, yeşil zeytin, kara zeytin falan var ya. Tulum peyniri çok seviyorum. Ben dedim acıkınca çay, bir çay demlerim ha burada şeyde. Ben yerim dedim. Yok dedim. Yok dedi ben göndereceğim dedi. Numaranı lütfen verir misin dedi. Yani ısrar da etti. Israr edince numaranı şunun için vereceğim dedi. Bak ben onu vereceğim dedi. Seni bulamazlar dedi. Sana dedi oraya getiren dedi e, telefon açar dedi bana. Ben de daha fazla hani ısrarın üzerine daha fazla şey yapmadım. Hani aslında benimki neye benziyor? Ee, istemem yan cebime koy. Hani e, tabii birden evet diyemezsin ama yiyesim de yok değil. Var. Izgara kendim yapamayayım bir şey demeyeyim. Allah razı olsun. Çok makbule geçti. E, diyorum keşke hani biraz e, ortalarında gözyaşıyla yemeye başladım. E, azıcık durdum, kendimi sakinleştirdim. Ondan sonra yemeye başladım. Yani zoruma giden şeyler tabii ki oldu. O şeyde işte o çocuk meselesi, işte kedi meselesi. Bunlar aklıma geldi. Onlar kadın öyle ağlarken ben de hüngür hüngür ağlamaya başladım. Her şeyde bir hayır var.
Allah razı olsun. Kesesine bin bereket versin Rabbim. Allah'ım ölmüşlerin ağzında bulundursun. Ne dileği varsa kabul olsun inşallah. Gördünüz, aldım geldim yedi. Böyle güzel insanları Rabbim başımızdan eksik etmesin. Bu dünyadan eksik etmesin. Böyle güzel insanları, böyle güzel yürekli insanları. Ben daha ne diyeyim, hepinizi öpüyorum. Bizimkiler gelmiştir herhalde ama onlar yol yorgunu diye aramadım onları. Geleceklerdi galiba, bilmiyorum. Hani dün geceden çıkacaklar diyorlar. Ama e, yol yorgunudur, uyurlardır diye aramadım ben. Onların aramasını bekliyorum. Sercan'la şeyin, e, Yasemin'in. Bakalım bunlarla da ne zaman kavuşacağız. E, özledim bunları da özledim. E, ne diyeyim daha, öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet ediyorum. Çok duygusallaştım ya bugün. Yine diyorum bütün işçiler bayramı ve bütün emekçilerin bayramı kutlu olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.